İkinci bölümden herkese merhabalar arkadaşlar. İkinci kat astarımızı da attık. Görüyorsunuz. Bedirhan arkada deponun son katını atıyor. Malzemeler çok çok güzel oldu. Bu arada az önce bir Opet'e gittim tuvalete. Yemin ederim beş milim, en az beş milim astar çıktı burnumdan. Bir hönkürdüm, bembeyaz. Burnumun kenarları, her yerimden, götümden bile çıktı yani astar.
Ne diye fakir?
Bedo ne diyorsun bu işe? İkinci kat son kat değil mi?
Aha.
Ne dedim bu işe?
Güzel çıkıyor ya.
Biz yaparız da kötü mü olur a**sene?
Astara gelen toz sorun teşkil etmez.
Boyaya gelen toz musun?
Boyaya gelmeyecek, onu da ayarlayacağız.
O zaman onu bir yıkadık o zaman her yere.
Gene yıkayacağız abi.
Arkadaşlar yaklaşık bir saat oldu. Astarımız kurudu. Şimdi hafiften zımpara işlemine başlayacağız. Malzemeleri böyle topluyoruz. Ben nasıl göstereyim size? Bu yüzeyi, bu yüzey dokulu. Bu yüzeyi dokulu bir şekilde bırakacağız yine. Yani buraya zımpara işlemi uygulamayacağız. Ama bu düz yüzeylere, dokusuz yüzeylere zımpara işlemi uygulayacağız arkadaşlar.
Hazır mıyız?
Herkes hazır mı?
Ee, boyayı burada gördüklerinde çok farklı bir şey görmez.
Görmeyecekler ama ben göstereceğim şimdi. Flash'ımı hazırladım. Şimdi açınca siyah bir şey göreceksiniz. Bu mu lan iki bölümdür abarttığım boya diyeceksiniz. Şimdi bak buradan böyle siyah gözüküyor ya arkadaşlar. Bak. Görüyorsun değil mi rengi? Çok kral bir boya aldık ya vallahi. Yani şimdi gözükmüyor, simsiyah gözüküyor. Atınca çok güzel olacak arkadaşlar, emin olun. Bak şimdi. Bak, ufak bir yeşil var arkadaşlar dipten gelen. Zemin ve duvar sarı olduğu için çok net algılayamıyorsunuz ama güzel bir renk. Şimdi uygulamaya devam edelim.
Sen balık köpeğini gördün.
Evet, boyamızı hazırladık arkadaşlar. Ustam ayarı verdi. Ustam kendinden emin. Depodayız.
Şimdi izleyenler şey diyordur. Ulan ne fark var, yine siyah yine siyah diyordur. Ama sen bir vernikten pastadan sonra gör. Ha, ben şu an var ya, şu an bile görüyorum farkı bu arada. Şu an bile görüyorum farkı derken Bedo kafama sıkıyormuş bir tane boya. Bakın arkadaşlar. Nasıl desem derinlemesine, hatta bak şöyle bile baktığınız zaman bir tık yeşil tonunu görürsünüz.
Belki, <laughs> belki kamerada göremeyecekler ama
Aşağıdan da büyük ihtimalle bizden daha iyi görüyorlar şu anda, öyle düşünüyorum. Bir şeyler anlatıyorum ama Star Wars gibi çıkıyor şu anda sesi. <laughs> İkinci katı atıyoruz arkadaşlar şimdi.
seni anlayacaklarını zannetmiyorum ya.
Ha?
Seni anlayacaklarını zannetmiyorum.
Arkadaşlar abala abala hübele hübele. <laughs> Şimdi bunların biraz kuruması lazım. Daha sonrasında vernik işlemi olacak. Arkadaşlar şimdi ikinci bölümün sonlarına doğruyuz. Verniği de atalım. İkinci bölümün sonuna geleceğiz. Ben normalde iki bölüm olarak düşünmüştüm ama uzun sürdü. Hatta Bedo'nun tişörtü bile değişti bak. <laughs> Bedo Smoke It siviti giyiyor şu an. Arkanda dönsene bir.
Çakal işi.
Allah'ına kurban. Ciddiye almayın arkadaşı.
iki yüz elli, yüz yirmi beş, iki yüz elli, yüz yirmi beş daha üç yüz yetmiş,
Bak aklıma şey geldi. Anestezi doktorları böyle hesap kitap yapıyor. Ondan sonra iğneyi batırıyor ya. Ulan bir yanlış hesaplasa felç kalacaksın. Bu da öyle bir şey işte bak. Sertleştiriciyi azıcık koydun mu semsert kalır motor. Kemik gibi. <laughs>
iki yüz elli, yirmi beş gram da aşağı yukarı.
Şapka nasıl? Bunu gösterdim herhalde şapkayı.
on beş, dört yüze tamamlayalım.
En boktan kısım diyebilir miyiz? Yani şu anlamda etrafı en çok batıran, en pis kokan, en rezil e, kısımdayız. Ama boyanın da en güzel gözükeceği kısımdayız. Cam gibi oldu bak, görüyorsun değil mi? Şimdi ona ben çok yaklaşmayacağım ama diğer parçada size daha net göstereceğim. Bak zaten direkt vurur vurmaz fark ediyor. Çok güzel bir renk oldu ya. Ben sabah mesaideydim. Normal işime gittim. Onunla biraz erken kalktım bu arada. İşten erken çıkabilmek için. Buraya da erken gelebilmek için. Bayağıdır da ayaktayız arkadaşlar. Sizin için çok kısa gözüküyor, böyle tık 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 ilerliyor video ama biz her e, işlemin arasında saatlerce zımpara yapıyoruz. Saatlerce temizlik yapıyoruz gerekince. Bu işte boyaların hazırlanması olsun, bilmem nesi olsun. Bayağı bir uğraşıyoruz anlayacağınız. Depoyu parlatıyoruz, vernikliyoruz.
Ama bu vernik harbiden pis bir şeymiş. İlk başta çok algılayamadım ama etraf, etrafı bak ne hale getirdi. Dükkan rezalet oldu. Tam boyada da böyle oluyor da bu gitmiyor. Uzun bir süre anladığım kadarıyla havada kalıyor. Verniğimizi attı Bedirhan. Ama yani şöyle bir daha bir göstereyim. Duman altı oldu bura harbiden. Yani bu vernik gerçekten pis bir şeymiş. Çok güzel gözüktü. Çok güzel gözüküyor şu anda da. Ee, daha bunun pasta cilası yapılacak. Yarın montajı yapılacak. Çok çok iyi. Ama tabii biz de bittik. Çok yorulduk. Bedirhan ellerine sağlık.
Rica ederim.
Biz ne kadar hızlı yapsak da bugün zaten vernik kurumadan montaj işlemini yapamayacaktık. Verniği beklememiz gerektiği için aslında bugün hedefimize ulaştık tam anlamıyla. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.